Siyahlarla oynayan her ne kadar bir kale gerideyse de çok saldırgan. Beyazlar dengeyi korumak için A3 yapmalıydı. Fil B2'ye tabii ki almak doğru değil. Hemen kaybeder. Fil B4 yapmalı. Siyahlar da aynı hassasiyeti göstermeli. Veziri kaçmak değil. Doğru hamle fil A3. Aldığında kaleyle devam edip daimi şahtan beraberliği yakalamalıydı. Başa dönelim. Lakin o B3'ü tercih etmiş. Zira şöyle hesaplamış. Rakibim kale C8 yapar. Fil C1 gelirim. Vezir C7'ye fil B2 var ve çok üstün devam ederim. Tabii rakibi bu konumda kale C8 yaparsa bu fikirler doğrudur. Lakin siyahlarla oynayan fırsatı kaçırmamış. Şimdi alışa vezir F5 var. Şah C1 oynamalı. Kale C8 şah. Burada fili verip devam etmek iyi değil. Beyazlar tel tel dökülür. Bu yoksa ne var diye düşünülebilir. Vezir C4. Aldığını geri vererek bir yere varabilir mi beyazlar? Bakalım. Alıyoruz. Şimdi dikkat edilirse vezire karşı 3 taş var. 2 kale, 1 at. Fakat vezir vezirdir lafı tam bu konumlar için. Vezir D3 yapıyoruz. At E5'e bir şah. Şah B1'e B3. İki hamlede mat istiyoruz. Aldığında şah çekiyoruz. Şah C1'e D6. At oynatırsa yine mat gelir. Kaleyi merkeze gelmeyi tercih etti beyazlar. Atını bıraktı ve artık kazancı oynamak siyahlar için daha kolay.